Arkadaşlar bugünkü videoda yine Dream League'e çekeceğim. Arkadaşlar Galatasaray Roma'ya karşı Roma ile maç yapacağız arkadaşlar. Ama Roma'yı yenmeye çalışacağız. Roma çok yani çok hırslı bir rakip. Yani bize bir düşürse sakatlayabilir neredeyse. Şimdi topu almaya çalışacağım. Çalıştım arkadaşlar, topu aldım. Falcao gidiyor. Ya arkadaşlar uzaktan şut denemesi yaptım ama gol atamadım. Hop, kafa atamadım. Topu aldım ya. Faul de faul. İyi, kalecim aldı arkadaşlar topu. Topu atalım. Arkadaşlar gole gidiyorum. Aha, gol pozisyonu. Gol ya. Efsane bir pozisyon arkadaşlar ama golü yine atamadım. Arkadaşlar topu kaptım, gidiyorum. Roma'ya gol atacağım. Gol mü? Gol mü? Gol be gol. Arkadaşlar otuzuncu dakikada Radamel Falcao gol atıyor. İyi arkadaşlar. Taçı biz kullanacağız. Aradan bir pas arkadaşlar. Radamel Falcao aldı ama kaptırdı, aldık. Arkadaşlar topu aldık. Ya çarptı. Allah Allah. Arkadaşlar bence top çarp, çarptı ya. Hop arkadaşlar gole gidiyoruz şimdi. Hoppa Rodriguez. Hadi. Gol ya. Arkadaşlar kornere gitti top ya.
Arkadaşlar gol pozisyonu ya kaleci ya. Arkadaşlar golü atamadık yine. İlk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya oyuncu değişikliğiyle başlayacağım. Tamam. İkinci yarıyı iyi oynamamız lazım. Arkadaşlar gole gidiyorum. Kafa. Falcao ya. Korner ya. Korner oldu arkadaşlar yine. Gol ya. Arkadaşlar ya kaleci pro çıktı. Ne atsam kurtarıyor neredeyse. Gol arkadaşlar. Roma karşısında iki sıfır yaptık arkadaşlar durumu. Dakika elli sekiz. Gole gidiyorum. Diyeceğim de zorluyorlar rakip. Falcao atsın. Gol! Arkadaşlar Roma karşısında üç sıfır yaptık. Radamel Falcao attı. üç golü de ve hat-trick yaptı. Hadi koş. Aha. Aldık. Falcao al. Gol mü? Gol arkadaşlar. Arkadaşlar Roma'yı küçümsedik arkadaşlar biz artık bundan sonra dört sıfır yaptık çünkü. Roma'nın bence paslaşması lazım. <clears throat> Hadi hemen Falcao yine. Zıplatmaya çalıştım. Hop. Hop direkt. Arkadaşlar direkten döndü ya. Hadi al Falcao. Falcao al. Hop hop. Gol arkadaşlar. Radamel Falcao beş sıfır yapıyor durumu. Arkadaşlar Falcao Roma karşısında beş tane gol attı. Hadi Falcao. Paslaşayım en iyisi.
Ve gol arkadaşlar. Falcao iki kere hat-trick yaptı arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. Radamel Falcao. Hadi aldık. Aha. Aldık, gidiyoruz. Kaleci iyi. Arkadaşlar altı bir olacak herhalde. Bilmiyorum kaç kaç olacağını. Kaleci. Kaleciye çarpmadı ama. Direkten döndü. Topu şöyle dikelim arkadaşlar. Kimseye gelmesin. Ve maç bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda bitti maçı. Yine biz kazandık. Arkadaşlar bugünkü videomda yine Dream League'e çektim. Roma'yı yenmeye çalıştım ama Falcao, Falcao'yla altı sıfır yendik. İki kere hat-trick yaptı Radamel Falcao. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.